Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağım. Minecraft serisine başladım. Ve bugün birinci bölümü çekiyorum. İkinci bölüm yarın gelecek. Merak etmeyin, bugün ama bugün daha fazla daha fazla çok fazla şey yapamam. O yüzden şimdi bunlardan çubuk çıkıyor. O yüzden hemen bunları toplamam gerekiyor. Çünkü çubuk odun kasmayı kasacağım. Ama odunların kaybolma odunlardan odunlar fazla olmasın diye. Evet arkadaşlar, tavşanlar da buldum. Tavşan da buldum. Gerizekalı tavşanlar şöyle şey içinde saklanabiliyor. Al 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 al. Öl. Öldürmem içinden hiçbir şey çıkmadı. Yavruymuş. Abi ölün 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 ölün. Normal dünyaya gidelim. Tamam biz şimdi şuraları toplayayım. Gidelim. Arkadaşlar bir de şey şöyle çakışma bir yer. Toprak. Şimdi benim acilen şimdi ağaç kırmam gerekiyor. Ondan sonra bir maden işine girmem gerekiyor. Ama maden bulmayacağım çünkü maden bulursam şey hmm, olur. Bütün her şey yok olur. Ve ben demir buldum ve orada örümcek olduğunda orayı kaplamak için kreatife geçtikten sonra şey eşyalarım yok olursa öyle bir şey yani olursa olsaydı yani ben şu anda seri biterdi arkadaşlar. Seri bitseydi bir şey yapamazdım. Bir şey yapamazdık. Seri bittikten sonra hiçbir şey yapamazdım. Seri bittikten sonra hiçbir şey çekemezdim çünkü sadece on dakika veriyor o bize. Eskiden on beş dakikaydı. beş dakika götürmüş. Şimdi arkadaşlar, şimdi arkadaşlar hemen bunları oduna çevirmem gerekiyor. Bir tane şöyle biraz yapalım, tamam, biraz, biraz yaptık. Şimdi bunu koy. Hop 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 hop. Hop kılıç, hop balta, hop. Kürek. Tamam, kır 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 kır. Toprak. Dık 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 dık. Şimdi abi en aşağıya. Kas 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 kas. Kas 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 kas. Kas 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 abi. Tamam, sırada şimdi kazma var. Sırada kazma var. Şimdi ben bunları direkt alayım. Alıyorum zaten. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar bir de hiç kimse yorum atmıyor. Videoları hiç kimse beğenmiyor. Ve hmm, yorum atmayan ve sadece arkadaşlar altı aboneyim ama hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yeni yeni video bugün geliyor. Çünkü <sighs> her gün artık yeni bir video gelemiyor. Çünkü ödevlerim oluyor. Baya fazla ödevlerim oluyor. Baya fazla ödevlerim oluyor. Yani arka önlü sayfalar olduğu için. Bir de çok zor sorular veriyorlar. Bazıları kolay, bazıları zor ama şey hızlı tamamlama kelimeleri falan söylüyorlar. Ama Benim için gereksiz olduğu için ben geri saatimi şöyle size veriyorum. Yani şöyle şunlardan yap, balta, kürek, çapa da yapalım arkadaşlar. Çapa yaparsak hala da yapabilir. Hemen kılıç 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 yapmamış. Kılıç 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 kılıç. Tamam, kılıç aldık. Şimdi kılıcımı buraya koy. Bunu Bak bunu bak bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu oraya. Bak alamadım. Şimdi ben bunu bunu da buraya koyayım. Ya domuz geldi. Domuz, domuzu öldüreyim. Direkt domuzu keseyim. Ben şöyle direkt domuzu keseyim. Abi direkt şunu şuradan öldürek. Ama içinden hiçbir şey çıkmadı. Ama şimdi şimdilik gideyim ağaç keseyim. Çünkü ev yapacağım. Ve bizim acil koyun bulmamız gerekiyor. Koyun bulamazsak sabah olmaz. Ve bizim acilen et almamız gerekiyor. Şimdi direkt et bulmaya gideyim. Şöyle domuzlar var. Bu etrafta şöyle domuz var. Aa, inek de varmış. Bir bakalım. Evet, iki tane verdim. Şimdi bunu öldürüm. Bu da bir tane deri verdi. Üç tane et verdi. Şimdi biz gidelim. Birkaç tane satalım. Nasıl koşamıyorum. Aa, dur, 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 dur. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Hemen at. Abi şunlar pişsin. Biz duvarda şöyle şunu yapayım. Ben şöyle madene ineyim. Ya da yine madene inmeyeyim. Şimdi ben pişmesini bekleyeyim şunların. Şimdi ben bir tane alayım şöyle. Şöyleyim. Şimdi bir de şimdi şunları tık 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 oduna çevirirsek çok güzel olur. Evet, çevirdik. Şöyle ama bunu da aldık. Tamam, şunu da alalım. Şimdi şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Tamam, yetiyor. Zaten iki tane. Zaten iki tane. Üç tane koyduğumuzda yetiyor zaten. Ha, bir tane yap. Ondan sonra iki tane kalıyor. Zaten doluyor. Arkadaşlar bir de videoya like atıp abone olursanız arkadaşlar arkadaşlar bu video sadece sadece arkadaşlar sadece hmm, dokuz like gelirse çok sevinirim. Arkadaşlar dokuz like gelirse yeni bölüm çekeceğim. İkinci, üçüncü bölümün gelmesini isterseniz şey hmm, on like isteyeceğim. Bu kadar yani. Şimdi abi bizim direkt ev yapmak gerekiyor bizim için. Ve evet, koyun var. Aşağıda da bayağı var. Şimdi ayağa direkt bunları öldüreyim ben. Şimdi şunları direkt öldürelim.
Abi arkadaşlar Enderman zannettim sarmaşıkları. Oo, yukarı çıkıyoruz. Ar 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 ar. Koyun ağacı buldum. Uf. Üç tane tamam. Arkadaşlar bir de bize şey gerekmiyor. Şöyle hemen ev yapalım. Ev dediğimde şöyle küçük bir şey olacak. Ev yapmıyoruz yani. Ev yapmıyorum. Şöyle küçük bir barınak yapıyorum. Ev de değil aslında. Hiçbir şey yapmıyorum. Şöyle ev gibi bir şey yapacağım. Ama çatısı olacak.
Sekiz numaralı Özkan startı safta yaklaştırıldı.
Şöyle. Arkadan gelen sesler için özür dilerim arkadaşlar. Bir de on dakika oluyor. Acil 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 acil. Koş koş koş. Kes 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 kes.
Kulvarına başlıyor.
Çok da konuştum ya. Arkadaşlar çok konuştuğum için özür dilerim. Ama direkt evi yapmam gerekiyor. Şöyle.
dört numaralı Ortacı starttaki yerini alıyor.
Koy koy.
üç numaralı Kılıç Işığı
Şöyle direkt crafting table. Crafting table nerede? Şöyle.
yerini aldı. beş numaralı Ödülhan
Arkadaşlar bir de şunu
altıncı sayı
yapacağım. Şöyle fırın.
İşini bitir. He, pardon o zaman. Tamam. altı numaralı Uçan Uçan ve iki numaralı Golden King.
Şimdi git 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 git. Bir tane şey. Doğru yaptım mı yaptım mı yaptım mı? Hayır.
altı numaralı Uçan Uçan startı safta çok yakın.
Bir dakika. Evet arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğenme butonuna ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.